Seninle gece.
Dönmem geri, bunu bil. Büyüleyen gözlerinle yeşil yeşil bakıyorsun, sevdalanmış yüreğime damla damla akıyorsun.
Buyurun.
شرفكم يا ولاد مالي، يعني فوزي ولادي. اليوم اليوم أنا مالي ولادي يجيني، أنا فوزي ولادي. شرفكم يا عزيز.
Benim evladım o, Fevzi benim evladım. Tercümesini al.
Allah يشرفك خالة inşallah. Allah يشرفك.
Sabır, metanet ve fedakarlık dalında üç dalda üç kıymetli annemizi misafir ettik. Bu annelerimiz semboldür. Bu annelerimiz diğer annelerin birer timsalidir. Bunlar gibi daha nice annelerimiz var ama biz temsil noktasında onları buyur ettik, misafirimiz ettik ve bugün tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Çocukken evimizin neşesi sevgili çocuk. Yetişkin çağlarda evimizde annesine yardımcı olan sevgili kızımız, ileriki dönemlerde hayat arkadaşımız, eşimiz, sırdaşımız, yoldaşımız, daha ileriki zamanlarda şefkatli ve fedakar anne, hayatının daha sonraki dönemlerinde müşfik nine olan tüm kadınlarımızın, tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Şehit olan, şehit annesi olan yakınımıza, misafirimize Allah'tan sabır diliyoruz. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlı idi diyen ve şehitlerin ahirette şefaatçi olacağını düşünen, inanan bir dine mensup olarak sizlere Allah'tan sabırlar diliyorum. Başınız dik olsun. İnşallah onun şefaatinden bizler de istifade ederiz. Allah rahmet eylesin, Allah nur içinde yatırsın. Fedakarlık dalında en güzel şekilde kanatlarını açmış bir kartal gibi tüm ailesine sahiplik eden kıymetli annemizi de burada olduğu için şerefle başımızın üstünde tutarak ömür boyu yanlarında olacağız. Bu vesileyle şu anda anne olanların evlatlarının analı babalı, eğer hayatta iseler dedeli neneli büyümelerini temenni ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Şu anda anne olmayanların da ileriki hayatlarında anne olmalarını, memleketimize hayırlı, salih ve saliha evlatlar yetiştirmelerini yine Cenab-ı Hak'tan temenni ediyoruz. Ve bizim annelerimiz nasıl olmalı derken yine bir şiirde noktalıyoruz. Şu mihraplar, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Hala ne diye gündelik işlerle telaştasın? Kızım sen de Fatihler doğuracak yaştasın diyen ve bu anlayışla evlatlar yetiştirecek tüm annelerimize önümüzdeki nesilde Haliliye'den Fatihler yetiştirmesini temenni ediyoruz, niyaz ediyoruz. Bu tip gayretlerin arkasında olacağımızı, yanımızda olacağımızı beyan ederek, taahhüt ederek hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.